Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Bu tarifte bebeklerimize kemik sulu, şehriyeli tarhana çorbası yapıyoruz. Tarhananın faydalarını biliyorsunuz. Özellikle de bebeklerimize, çocuklarımıza kış aylarında özellikle bol bol yedirelim, içirelim. Biraz da doyurucu olsun istedim. O yüzden içerisine şehriye koyacağız. Ve besleyiciliğini arttırması açısından da kemik suyu ilave edeceğiz. Kemik suyu, tavuk suyu, ilik suyu, benim ilikli kemik suyu hangisi varsa kullanabilirsiniz veya yoksa kullanmaya da bilirsiniz. Kullanacağım malzemeler: bir tatlı kaşığı arpa şehriyem var. Ben arpa şehriye kullanıyorum. Tel şehriyeniz varsa tel şehriye de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı tarhanamız var. Ev yapımı tarhana. Şöyle 3 küp de ilikli kemik suyum var. Bir çay bardağı da suyumuz var. Hemen çorbamızı nasıl yapacağız anlatmaya geçelim. Şöyle bir çay bardağı kaynamış suyumuz var. Onu tarhananın üzerine karıştırıyorum. Tarhana güzelce içeride dağılsın. Şu topak topaklar açılsın istiyorum. Bu işlemi yapma amacım tarhanaları biraz yumuşatmak. Bu topak topaklarından kurtarmak. Şöyle güzelce karıştırıyorum bastırarak. Evet, güzelce karıştırdım. Hafif topaklanmalar var. Ama bayağı bir topaklanmalar kayboldu. Zaten pişerken de geride kalanlar kaybolacak. Şimdi ocağa geçebiliriz. Evet, şimdi şöyle uygun bir tenceremin içerisine zeytinyağını aldım. Şöyle birazcık zeytinyağı döktüm. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar. Daha sonra şu kasede karıştırmış olduğumuz tarhanayı şöyle biraz daha karıştırdım. Altta birikenleri almak adına. Şu tarhanamızı tencereye alıyorum. Ve üzerine biraz daha sıcak su ekliyorum. Yaklaşık bir su bardağı kadar daha sıcak su ekledim. Bir çay bardağı suyumuz vardı zaten tarhanayı açmak için. Bir su bardağı kadar daha ekledim. Zaten suyumuz sıcaktı. O yüzden kaynamasını beklemiyorum. Hemen kaynayacak. O yüzden şehriyelerimi de içine ekliyorum. Kemik suyunu da ekliyorum. Tarhana çok çabuk piştiği için kemik suyuyla beraber pişebilir. Şöyle zaten 5-10 dakika içerisinde kaynamış olacak. Çorbamız pişmiş olacak. Şimdi burada pişmeye bırakalım. Şöyle bir çırpıcı yardımıyla ara ara çırpıyorum ki topaklanma olmasın. Kaynayana kadar şöyle birazcık çırpalım. Zaten suda açtığımız için çok topaklanma olmaz. Ama biraz da böyle kaynamaya yakın çırparsak tamamen topaklanmayı önlemiş oluruz.
Şöyle gördüğünüz gibi hiç topaklanma olmadı. Çorbamız da şu an kaynamaya başlıyor. Şöyle kapağını kapatalım ve kaynamaya bırakalım. 1-2 dakika içerisinde tamamen kaynamış olacak. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağız. Bir 3 dakika kadar daha kısık ateşte pişireceğiz. Daha sonra çorbamız hazır olacak. Evet, tarhana çorbamız hazır. 6-7 aydan itibaren bebeklerinize yedirmeye başlayabilirsiniz. Oldukça lezzetli, sağlıklı, bir o kadar besleyici bu tarhana çorbası tarifini mutlaka denemelisiniz. 1 yaşından büyük bebeklerinize yapacaksanız eğer içerisine salça da koyabilirsiniz. Biliyorsunuz ki 1 yaşından önce salça, tuz bu tür şeyler yok. Biz de 6 aydan büyük bebeklerimize yaptığımız için salçayı, tuzunu vesaire koymadık. Kendinize göre siz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz ekleyebilirsiniz bebeğinizin ayına, yaşına göre. Evet, tarifimiz bu kadardı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımda birçok ek gıda tarifim bulunmakta. Bunlara da bakmak için kanalımı ziyaret etmeyi unutmayın. Bana destek olmak için de abone olursanız çok mutlu olurum. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.